Merhaba, Yasin Kaplan ben. Move Dijital Reklam Ajansı ve Dijital Pazarlama Okulu'nun kurucusuyum. Bugün sosyal medya ve dijital pazarlama eğitimimizin kazanımlarından sizlere bahsedeceğim. Bu programı tamamladığınızda dijital pazarlama süreçleri, sosyal medya içerik üretimi, brief alıp verme, strateji geliştirme, dijital pazarlama bütçe yönetimi, medya planlama, verileri okuma, verileri analiz etme gibi yeteneklerinize kazanmış olacaksınız. Yine bu eğitime katılmanız ve bu programı almanızla birlikte esasında kendi kişisel yeteneklerinizden yaratıcı düşünme, dijital araçları kullanma, bu araçların sizin stratejinize giden yolda nasıl sizinle birlikte ilerleyeceği, bu araçları kullanırken yapay zekadan nasıl faydalanacağınız, yapay zekanın dijital pazarlamadaki yeri ve aslında reklam tarafında bu yapay zekanın günümüzdeki popüler terimlerden bir tanesi olan yapay zekanın nerede işe yaradığı ve bizi nasıl daha iyi noktalara götüreceğini öğreniyor olacağız. Aynı zamanda dijital reklamcılık dünyasından Google Ads'deki bütün reklam modelleri, gerek arama ağı reklamları yani arama motoru pazarlaması dediğimiz strateji konusu, aynı zamanda görüntülü reklamcılık, YouTube reklamcılığı gibi reklam modellerinin yanı sıra yine yapay zeka desteğiyle ilerleyen Performance Max reklamları, Demand Gen reklamları gibi Google ekosisteminde kullanılan birçok reklamcılık platformundan sizlere bahsediyor olacağız. Aynı zamanda Meta tarafında Facebook ve Instagram'daki reklam stratejinizi geliştireceğiniz, Meta Business Manager tarafındaki yeteneklerinizi geliştireceğiniz eğitim içerikleri de bu eğitimin içerisinde dahil olacak. Sadece Google Meta değil, birçok sosyal medya mecrası, yine TikTok Business Manager tarafı, LinkedIn reklamları, Pinterest reklamları gibi sosyal medya alanındaki hedeflenebilir reklam teknolojileri ve reklam panellerini de öğreniyor olacaksınız. Ve yaptığınız bu stratejileri, arama motoru optimizasyonu ve pazarlaması, reklam panellerindeki çalışmalarınız, bütün yaptığınız dijital reklamların ölçümlenmesi anlamında da Google Analytics tarafını yeni sürümü olan G A dört dediğimiz Google Analytics dört panelinde sizlere bu eğitimde anlatıyor olacağız. Tüm bu kazanımların yanı sıra eğitimleri ve etkinlikleri bitirdiğinizde shiftdelete nokta net ve medya ortaklarında staj imkanı yakalayacaksınız. Aynı zamanda diğer şirketlerde de staj imkanı yakalıyor olacaksınız. Biliyorsunuz bu eğitimlerden sonra uygulamalı olarak bu stajları yapmak oldukça değerli. Dolayısıyla bu eğitime katıldığınızda da böyle bir kazanım sağlıyor olmak sizler için de çok avantajlı olacaktır. Sonuç olarak almış olduğunuz hem teorik hem de uygulamalı derslerle aynı zamanda sağlayacağınız staj avantajlarıyla bu eğitim sizler için oldukça avantaj sağlıyor. Bu eğitime katılmak için de hemen açıklamalardaki linke tıklayıp kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Teşekkürler.